Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Drive Down a Rainbow gökkuşağından kayış oynayacağız. Gerçekten çok ilginç bir kayış olacak açıkçası. Karşımda hemen ilk başta oyuna başlar başlamaz gördüğüm şeyler Wonder Woman, Kaptan Amerika, Batman ve Batman diyor. Batman ve Spider-Man oldu. Ve çok değişik bir karaktere bürünmek istiyorum. Aslında güzel de modellemişler ha, şöyle söyleyebilirim. Hani direkt kırmızı beyaz üst geçme değil de şöyle Kaptan Amerika olalım ya. En azından kendimize güzel bir şey yapalım. Ve bu tarz oyunları istiyorsanız arkadaşlar şöyle güzel bir like gelip kanalımıza da abone olmayan varsa hemen abone olabilirse gerçekten çok seviniriz. Go Kart Spawner diyor. Ha, spawnerladım. Wow, Go Kart'ta Rainbow'dan iniş gerçekleşecek ya. Şu an bayağı bir hızlı iniş olacak diye düşünüyorum ama bakalım. Bu arada oyunun kazananları var mesela iki tane. Yani bu oyunda evet. O kendimiz sürüyoruz. Çok güzel. Acaba belli bir süre sonra daha çok hızlanıyor mu? Yoksa gidebilmek için sağda solda tehlikeler var. Büyük ihtimalle de bu kayıyor zaten. Aynen öyle. Tamam, sakin ol, cool man. Buradan kayacağız. Bakalım ileriki parkurlarda daha farklı arabalar gelecek mi? Onları şu an çok merak ediyorum. Çünkü bu tarz oyunlarda genellikle böyle stage stage belli şeyler var. Değişik şeyler üzerinde kayıyorsun. Şu an mesela go kart. O adam Guest <laughs> yürümeyi tercih etmiş. Hey, ne haber? Guest. Guest'e düşmanlık taslamayalım diyor bizim takipçilerimiz. Biz de öyle yapıyoruz bakalım. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Gidiyoruz. Şu an çok hızlı kaptırdık gidiyoruz abi. Speed 180, 190, 200. Oo! Gördün mü abi? Beni direkt dışarı atabilirdi. Şu an oyun zaten yaklaşık olarak 3000 kişi tarafından oynanıyor arkadaşlar. Bayağı da bir yani açıkçası bayağı zamandır da hit. Aa bak görüyor musun? Aşağı düşmek için tehlike. Acaba stage'lerde ne kadar zorluklar olacak? Şu an çok... Aa! Tüh, tekrardan hızlanacağız. Tekrar geri git, geri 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 geriye. Evet, şimdi tekrar basıyoruz abi. İnşallah çıkabiliriz bu sefer. Çünkü askıda kaldık az önce. Ve yes. İşte, aa yavaş. O ne lan? Wow. Eğer arabanı kaybettin. Mesela aşağı düşecek bir durumdayken hemen şey yapabiliyorsun. Wow. Yok yok. Çok sakat bir şey oldu ha bu. Hemen şuna binelim. Mesela oldu da aşağı düşeceksin. Altta space tuşuyla yola otur. Ondan sonra belli bir süre sonra yürü. Stage noktasına geleceksin. Orada go kart spamlayabiliyormuşuz. Bak güzel oldu. Aa, Venus noktası şurası. Bu oyun sadece bu kadar mıydı? Ha. Bayağı bir hızlı geçti ha. Evet, İbrahim Pro. Hayır! İşte bundan bahsetmiştim. Kayıyor, yerler kayıyor. Orada düşüyorsun. Az önce ben de orada düştüm ha. Hayır. İşte bak gördün mü? Hii, araçtan indikten sonra aracın da gidiyor. Evet, Venus noktasına böyle ilerleyelim. Ne yapalım yani, yapacak bir şey var mı? Yok. Ve yes. Oh my god. Dur bakalım, güzel bir kendime şöyle bir üst bulayım. Evet, bu güzel mi? Niye giymedin? Şapka seni alayım. Ay çok çirkin oldu. <laughs> Ay bir de bunu geçirelim. Bütün üstleri de üstümüze giyelim diyecektim ama giymiyormuş. Neyse arkadaşlar. Hemen ikinci oyunumuza devam ediyoruz. Abi şuradan hemen Spawn, Mipsty Box, Deniz Daily Box. Bu neymiş? Robux Box. Dur bakayım nasılmış. Wow, Robux Box'ı şey yapalım. Hadi gidelim. Nerede? Kasa nerede? Nerede kasa? Hala gelmedi. Ah geldi. Hayır hayır, gitme gitme gitme. Beni bekle, beni bekle. Vay adama bak ya, kendi spawnlamadan gitti benim noktaya ya. Neyse Deniz'in bok kutusuna binelim. Hadi açıl. Kay kay Murat, niye kaymıyorsun? Gitsene adamım. Ah ben gidiyorum. İşte bu. Oturalım abi. Hadi kayıyoruz. Dikkatli olun ya. Çok tehlikeli bir kayma noktası olacak bu. Uç ayrık. Woo! <laughs> Bayağı bir gidiyoruz ha şu an. Bayağı bir ilerliyor bu yani. Aklının ucu. Aa, aa, aa. Yuh artık. Daha ilk noktada ölebilecek bir insan varsa o da benim. Maalesef. Bizim için kötü bir deneyim oldu. Gidiyorum ben şu an tekrardan. Team on Box. Hadi çık kutu. Kutucuk. Kutucuk çıkar mısın? Hadi hanginiz çıkıyorsanız çıkın çabuk. Herhangi birinize bineceğim. Çabuk olun. Adam kutu gönderip kutuları gönderiyor lan. Lan yürü git. Oyun oynuyorsan oyna. Aha geliyor. Team on Box. Atladım abi. Hadi bismillah. Bismillah bismillah bismillah. Uçayrık. Aa, oo, boş olan daha hızlı gidiyormuş. 190-200 kilometre hızla gidiyoruz şu an. <laughs> Bayağı bir hızlı ha. Oh, aa, yuh artık ya. Abi bu kadar kısmetsizlik olur mu? İkinci seferde yine gittim ya. Ben bu oyunu daha önce oynamıştım ha. Yani en azından 3. 4. de takla oluyorduk ama şimdi daha ilk başta takla oluyoruz. Dur bakalım tekrardan. Aa, SpongeBob varmış. Murat sen de mi öldün? Evet sen de ölmüşsün çünkü etrafında şey var. Hadi bakalım yarışalım. Atla bir tanesine. Çabuk çabuk şu an iki tane çıkacak. O ne lan? O ne oğlum, ne yapıyorsunuz? Abi minyona bindim ben. Bastım abi, gidiyorum hadi. Murat şu an ben ilk stage'i geçme noktasındayım abi. 280, ooo, 300 kilometreyle 360'la gidiyorum bu sefer. Geçtim işte. Birinciyi geçtim. Birinci geçtim. Murat geldin mi? Murat'ı göremiyorum. Murat, aa, kafamda şu an var ya şeye girdi ha. Eyvah eyvah. İnşallah oturur şu an. Oturmazsa ayvayı yeriz. Hadi otur. Eyvah eyvah, kafamın üstünde şu an çakılmış. Kafamın şu an saçlarımın kaldığını zannetmiyorum yani. Hayır çıkma. Lütfen çıkma. Oo, tam da düzledik bir de ha. Wow, ayrı ayrı yerlerde spawn noktalarında kasalar bekliyor bizi yani ha, boş kasalar. <laughs> Wow, şu an lavanın içinde gidiyoruz. The floor is lava. Evet. Şu an lavanın içinde kayıyoruz abi. Kasalar parçalanmış. Hayır. Of, çıkabilirdim ha. Şu an lavaya geçtim ben. Sen neredesin? Yanlışlıkla space'e mi bastın? Geçmiş olsun artık. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Biz gidiyoruz abi. Şu an suyu da geçtim. Şu an dördüncü noktadayım galiba. Yes!
Aa, müzik çalmaya başladı. Dıt 300 kilometre. Wow, farklı farklı atlama parkuru yapmışlar buraya. Hadi düzlen, düzlen. Düzlenirsen çok iyi gideriz. İşte bu. Bir tane daha floor'a geldim. Bayağı bir iyi gitmeye başladım be. Şaka maka. Oo, gökyüzündeyim şu an dostlar. Sizi bekliyorum. Hadi bakalım kapışın benimle. Şu an gökyüzünde Rainbow kayanın içinde ilerliyorum ha. Bilginiz olsun. Murat, yanlışla space basmak hayat kurtarmıyor koçum, işte böyle bir şey. Hayır düzlen. Yavaşladı çünkü. Yes. Bulutlardayım şu an ve şu an ahtapota geliyorum. Ahtapot noktasındayım. Ahtapot beni yiyecek mi? Yemeyecek. Yine suyun içindeyim. Çok güzel ilerliyorum. Wow, etrafta neler var? Ayılar var. Ayı mıydı o acaba? Çok net göremedim ama galiba ayıydı. Eyvah, burası galiba tehlikeli nokta. İşte bu. Çok güzel oturdum. Aa, finish noktası mı o? Aman Allah'ım. Hadi. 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 Ve yes. Oh yes. İşte bu. İşte winner, şöyle alalım ödülümüzü de. Yes. Bu oyun da bitti arkadaşlar. İki tane oyun, iki tane winner. Gerçi bu oyunda şöyle bir şey söyleyeyim mi? Yaklaşık olarak 3 kere girdim ben bu oyuna. Bundan önce kazanamamıştım. Hep ölmüştüm. Zaten ilk denememde de şöyle bir şey. Yalnız şu karşıdaki benim rengi değişik elbisemi giyiyor. <laughs> Hey! Büyük Osman mısın sen? Nesin sen? Hey! Bunun adı ne? Bu YouTuber'dı galiba bildiğim kadarıyla ama ismini hatırlayamadım. Neyse. Ama Deniz zaten burada. Burada Alex var. Burada Dodge var. Evet. Bunların kapak fotoğrafları gerçekten çok güzel oluyor ve kullanıyorum da. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, kullanıyorum yani. Geldim ben, var mı adam olan? Oha, o ne lan? Köpeğe bak. Bir de diyordunuz ki Guest'ler hiçbir şeye giremiyor. Bak olmuş. Aa, bok bu. Ne lan o? Aa. How are you going today? Ben aa, buradan olmuş. Çakala bak. Çok güzel. Şunu deneyeceğim. Ay, kafamdaki saç da <laughs> şey oldu. Gelen yok galiba değil mi? Bu oyunun kralı benim. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz dediğim gibi güzel bir like patlaması gelsin. Daha çok böyle değişik oyunlar istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Hatta oyun linklerinizi de paylaşın. Ben genellikle oyunları favori alıyorum, inceliyorum. Eğer çekilebilecek tarzdaysa çekiyorum zaten. Ama çekilemeyecek tarzdaysa onu mecburen favoriden kaldırıp yoluma devam ediyorum. Bazı arkadaşlar hani niye çekmedin diyor. Belli bir şey, bu şeylerden dolayı çekemiyorum. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a ısmarladık.